Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen
Rüyanda bile görebilirsin.
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket kurnazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onar hep patlattım. Full manita. Full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Lvbel C5 bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. www.bomba. Yakalarım güzelim, benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. www Lvbel C5 baba.